Dur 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 dur. Lan ne oldu? Kapıyı Kapıyoruz. Neyse, merhaba arkadaşlar. Hop.
Bitti mi derslerin?
He.
Son ders. Yine
Devam ediyoruz arkadaşlar. Senden keko gibi oturmuş yukarıya. Ya in aşağı.
Hep
Dörtten başlıyor 31'e kadar.
Tamam.
Lan durun durun.
İlk açılımı ben yapayım.
Hadi Eymen. Eymen çok şanslıdır.
Savaş kutusundan çıkartırım.
He, çıkartma.
Sen ilk savaş kutusunu açtın değil mi? Efe açtı.
Oğlum 81 yazdı lan. Tövbe bismillah.
Şimdi al altını.
Para. Elif sen aç.
Aç.
93 yazdı. Oha Elif ya.
Hasret. Hayır hasret. Bas hasret.
Bastım.
Ay 4 kişi var ya, şurada bir karakter çıksa. Mega kutu. Bunu ben açayım.
Mega kutuyu ben açayım.
Mega kutuyu beraber açalım.
Hayır dur. Bak sen hasret lan.
Hayır hasret çok kötü.
Dur şimdi sen bas.
İlk karakteri Eymen çıkarttı.
Dur dur lan, kameraya koyuyorsun dur. Bire getirelim, bire getirelim. Dur dur. Karakter tahminleri ne alalım? Ben burayı montajlayacağım. Bence Poco.
Bence Rosa.
Rosa çıktı. Poco.
Bence Poco değil bence.
Could you be the one?
Edgar gibi bir şey.
Poco. Ben
Ben de ne dedim?
Ben geleceği görebiliyorum.
Abi ya.
Ben
Zaten ilk başlarda Poco çıkıyor değil mi?
Ben sıra bende.
Elif.
Elif de açtı, çok hızlı açtı. Yemin ediyorum.
Büyük kutu.
Yemin ediyorum.
Lan kameraya koyma elini, şöyle alttan.
Dink dink dink. Dink dink dink.
Dur. Ya oğlum yavaş aç. On elmas. Alkışla. Alkış. Poco içinde alkış. Alkışla.
Hadi artık.
Lan deprem oldu.
Could you be the one?
Abi ya.
Good, good. Good.
Hasret neden bastın?
Ben yanlışlıkla bastım. Ha evet, orada böyle duruyor.
Eymen aç.
Açıyoruz. Çıkmayacağını %1 milyon eminim.
Eymen sen bir daha aç.
Biz video mu çekiyoruz bu arada?
Tamam. Açtım. İki tane karakter geldi.
Elif aç.
Ben neden?
Şunu aç. Sen Hasret açsın şunu.
Mega kutuyu.
Hayır onu değil Hasret. Şu kutuyu, büyük kutu.
Aç.
Ben açacağım. Hocam benim yengem de falan yapıyor ama hocam
Mega kutuyu şimdi Elif'le ben açacağım.
Açın lan hadi lan hadi.
orası katmıyor. Ya birinin yapılması gereken
Elif bas.
Elif sen bas, ben açayım.
yorganı varsa falan yapıyor.
5. Keşke ben açsaydım Elif.
Çalışmıyor yani.
Diğer kutu Elif'le benim.
Bas.
Mega kutu.
Kanka kendine sansürlüyorsun şu an. Oo 26. O arkadaşlar sen yoksun.
Hey ben yok muyum? Yoksun sen.
Şimdi açıyoruz. 44.
Burada.
Hasretin şansı bu kadar olur.
3 yapsa şimdi çıkardı.
Ben açıyorum. Eymen açıyor. Eymen bu sefer mega kutuyu. Oğlum 2 yazıyor hep. Ananı. Elif aç şu büyük kutuyu. Büyük kutuyu.
I wanna, could you be the one?
Ne çıkıyor? Rico.
Rico çok iyi.
Lan.
10 D F açsın zaten bir şey çıkmıyor.
Bunu da ben mega kutuyu aç. Son.
Evet.
Son.
Bastım.
Dur.
Herkes.
Elif bas.
Dur, totem yapın. Totem yapın.
Elif bas.
Hayır hayır Elif basmasın.
Durun.
En şanslımız bassın.
Senin şansımı yapmam lazım.
Elif. Ben mi?
Could you be the one?
Yastık verin bana.
Abi Elif açsın demiştim ama ya.
Öyle bir bak çıkartamadım.
Burada hocam.
Evet dur, yeni çıkan karakterlerden bir tur yapayım ya. Ben şu kamerayı kapatayım.
Durun ses.
Hocam.
Abi.
Hocam Zeynep buradaydı ama şimdi göremedim Zeynep'i. Sesim kapalı.
Evet basalım.
Ya burada hocam.
Çıkmayacağına göre zaten çıkmadı.
İki tane karakter çıkarttım, daha ne yapayım ben? En şanslınız benim.
Hayır.
İlk Rico ana bir tane ne bıraktık ha?
Onu da Rico'ya ver. Rico Rico.
Carlo. Ben Carl'ı daha çok seviyorum.
Yok.
Devam ediyoruz. Mikrofonu kapattın mı? Tamam.
Sonraki el ben de koçum.
Sonraki ile Carl'la oynayacaksın.
En sevdiğim karakter.
Hocam Sema burada.
Ya ben proyum abi. Alalım.
Sena hocam ders atıyordu.
Bak nasıl yaklaşıyor Rosa'ya, bak Rosa'ya Rosa'ya. Vur Rosa'ya Rosa'ya. Çok az vuruyor Carl. Rico.
Yok seviyesi az.
Burada.
Biraz Surge'den de oynayalım mı?
Ha?
Surge'den oynayalım mı?
Nasıl? Ne?
Bana Surge çıktı ya. İzlemedin mi videolarımı?
Hayır. Surge'un.
Ana sesim kesin kötü çıktı. Neyse.
Sorabilirsin.
Ananı ölüyorum. <laughs> Ya ben
Ölüyorum Fuat abi.
oğlum
Nasıl öldün lan?
Ya Jesse abi ya. Hiç sorma. Rico bende 20 rütbe biliyor musun kanka?
Hızlı yazarsanız 3'e ve 4'e de geçseniz süper olur.
Bu nasıl kaçtı?
Anam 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 anam.
Nasıl kaçtı gördün mü bu?
Kanka bitmiyor ya. Bir Surge'den de bir el atmamız yok mu?
Karla el atmamız var bence.
Gel lan buraya. Bilerek öldüm. Yoksa ölür müyüm?
Ya
Ya ben ölümsüzüm.
Sıra bende koçum. Koçum sıra bende. Bakalım. Hadi bakalım. Hangi karakterimizi alalım arkadaşlar?
Neyse açacağım.
Hadi
Karlı al Karlı.
Bence de.
Oğlum Poco'yu sen çıkarttın. Karl'ı ben çıkarttım. Rico'yu ben çıkarttım.
Oo, bir sürü karakteri var arkadaşlar.
Hocam bir de siz
Benim bir ana hesaba geçelim.
Vallahi çok var.
Oradan da bu turdan sonra bir search atalım.
Olur kardeşim.
Onu da bir ben oynayayım. Search'den ne kadar pro olduğumu görün.
Hop tut bakalım.
Ben şimdi günümün yarısını bu videoyu editleyerek geçeceğim.
Tut.
Geçireceğim ya. Oğlum çok uzun sürüyor edit demek.
Alın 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 hop. Ana o orada mı hala?
Tuana'nın interneti kötüydü.
Tut.
Bize öyle yazmıştı.
Aa buradalar. Aa çok yedim çok yedim. Kaç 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 kaç.
Video eklesem karakter.
Run.
Ben bir şey düşünüyorum.
Dın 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 dın.
Bunlarla grubu yazmıştı ki internetimde sorun var, birinci derse giremedim, ikinci derse bakacağım yazmıştı ama giremedim.
Run arkadaşlar run. Tutturdum. Öf ballıyım bugün.
Benim kulaklığa ihtiyacım var.
Gel gel ikiniz de aynı anda.
Kulaklık.
Aa öldüm. El Primo çok atlama onların üstüne bence.
Oğlum El Primo çıkmaması, Carl ve Rico'nun çıkması ve
Sen de ilk El Primo'yu çıkartmıştım hatırlıyor musun?
ikinci büyük kutudan El Primo.
Hayır savaş kutusu.
İşte.
Şarj gidiyor şarj. Topumu opuma topumu yakalayın. Tut. Tut bakalım. Aa nasıl değmedi?
El Primo ölmesin. Kurtar El Primo'yu.
Hocam belki bir yere gitmeleri gerek.
El Primo.
Koy ultini.
Korudum El Primo'yu.
Ultini koy.
Budu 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 budu
Hocam bir de onların babaları uzakta çalıştığı için geldiklerinde belki bir şey yapıyorlardır.
Bitti. Biz kazandık. Bakın arkadaşlar ne kadar proyum ama değil mi?
Ben de kazandım.
Hocam babaları gemilerde falan yerlere.
Yo.
Şimdi biz
Sen sonda öldün. Ben öldüm mü?
Evet hocam.
bir Joker Baba hesabına geçelim.
Doğrudur. Babaları geldiyse belki gezmeye götürmüştür. Çocuklar zaten ben genele bakıyorum.
Evet.
15.000 kupayım bu hesapta.
Dersin %80'ini. Hani bir ders, iki ders olmasanız çok problem
Sen ne çıkartmıştınız? Göstersene.
Ha, karakterlerimi göstereyim, evet.
değil. Çoğunluğa katılmışsınız.
Evet arkadaşlar. Surge!
Surge!
Gale!
Sandy!
Sandy!
Max!
Max!
Tara!
Tara!
Yok ya Bilal çocuk.
Mortis!
Mitorsit!
Bak en sevdiğimi göstereyim mi sana?
Göster.
Dersimize neşe katıyor.
Edgar'ı 22 rütbe yaptım. Surge'ü bir deneyelim ya. Uzun zamandır
Bilal yemek mi yiyorsun? Çabuk itiraf et. Annen kıymalı börek mi yaptı yoksa Bilal?
Sonra da bende.
Ay benim öğretmenim ne kadar komik. Annesi öğrenciyle dalga geçiyor. Annen kıymalı börek mi yaptı? Toprağım.
Bak toprağı.
Oğlum ben böyle hesaplaşma haritasını geçtiğimde sapıtıyorum.
Hocam ben arada yiyorum her şeyimi.
Bir mi vuruyor lan?
Hı hı.
Efendim.
Buralarda adam var sanırım. İki vuruşta yok. İki vuruş değil. Dört vuruşta gidiyorlar.
Ayı geliyor. Kanka bir baktım seni gördüm. Vay vay.
Göreceğim ben ama seni birazdan.
Anam internet kalktı. İnternet.
Nita geldi.
Nita kızgın bana kanka. Anam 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 anam.
İnternet ol.
Kaç kaç Surge.
Run. Dıt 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 dıt. Dın dın.
Evet Bilal çabuk itiraf et. Ne yiyordun?
Öldürdüm. Ben bir seviye atlayayım. Gözlüğüm gelsin. Ya çok yakışıklıyım biliyorum, evet.
Nita'ya tek attık.
Şuna da bir tek atayım.
Gözlük geldi. Şimdi şey gelecek. Kılıç.
Ben şu son moda geçtiğimde ölümsüz oluyorum.
İlk uyandığımda
Ölü.
Sikide ver.
Evet.
Aa, sen kaç. Hayır internet.
Başka seviyeler var mı?
Yok.
Hocam
Normal yere bir gömdü.
3. Neyse kanka, bitirelim.
Sıra bende.
Bitirelim, boş ver ver. 10 dakika oldu o bir şey ya. Tamam, hadi bay bay arkadaşlar. Bir de bu videoyu editleyeceğim ben daha.
Abone olmayı unutmayın.
Yok, senin demene gerek yok. Ben yine orada salakça abone olun yoksa size <laughs> bir şeyler bir şeyler yazarım. Hadi arkadaşlar, kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Geldi baş. Tövbe tövbe. Telif yemeden.